<clears throat> Evet, selam hocalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. PES on üçün bu iki bin yirmi iki yaması kurulumuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, yapmamız gereken işlemler çok basit. Direkt böyle dalıyorum videoya. Hiç böyle, çünkü saat gece üç ve benim videoyu editleyip yatmam lazım. Yarın pazar ve bir takım bir dünya işim var. Neyse, siktir edelim bunları. Şu seksi saçlarımı da şöyle bir düzelteyim. Heh. Ee, PES on üç iki bin yirmi iki yamasını kuruyoruz. Aşırı basit. Yani hani hayatında bir kere bile mod kurmuş bir insan çok rahatlıkla bunu yapabilir yani. Hani hiç, hiçbir sıkıntısı yok bunun. Hemen O B S'i kenara atıyorum. Sa-, webcam'e geçiyorum. Heh, masa üstüne geçiyorum. Şu size şu indireceğiniz dosyaları gösteriyorum. Şimdi bakın anlatıyorum. Çok aşırı basit. Şimdi do-, şu, şu iki dosyayı indirdiniz. Tamam mı? Buraya kadar eyvallah. Biri dokuz gigabayt yaklaşık aşağı yukarı. Biri de bir buçuk gigabayt civarında bir dosya. Tamam mı? Bu ikisini indirdiniz. Klasöre çıkarttınız. Ben şimdi buradan sonrasını anlatıyorum. Okey mi? Şimdi o Vol dörde giriyoruz. Part bire giriyoruz. Tamam mı? Hani bu Part bir yanında iki yazana değil bak. Öncelikle Vol, Vol dörde giriyoruz. Yani yanında iki yazanla karıştırmayın şu anda. Tamam mı? Buna girdik. Şöyle biraz küçültelim bunu. Tamam mı? Sonra bizim şu oyun klasörünü de alayım bir masa üstüne ben. PES on üçü direkt bir masa üstüne alayım ben. Bir saniye bir bekleteceğim sizi. Ee, komple oyunları değil de PES on üçü mü atsaydık buraya acaba? Heh. Tamam. Heh. Şimdi PES on üçü de dosya konumunda açıyoruz. Tamam mı? Şu O B S'i açalım tekrar buradan. Ee, PES on üçü dosya konumunda açtık, getirdik buraya. Bakın ikisi yan yana, tamam mı? Bu bizim PES on üç. Bu indirdiğimiz dosyalar. Bunları karıştırmayın. Tamam mı? Buradan belgelere girdik mi? Konami'ye giriyoruz. Tamam mı? Sonra buradan da tekrar belgeler Konami'ye girip indirdiğimiz dosyayı bizim dosyaların içine atıyoruz. Bu ilk işlem bu kadar. Bitti. İlk işlem bitti. Tamam mı? Sonra geri geldik. Tekrar geri geldik. Bizim PES on üçün olduğu klasörden de tekrar şey geldik. PES on üçün, hatta şöyle yapın, tamam mı? Bak bu belgeleri attık ya içeri, tamam mı? PES on üçü kapattık. Ondan sonra tekrar dosya konumunda açtık. Ve karşımıza burası geldi. Burada size böyle, söz, sizde böyle gözükmeyecek burası. Orası ayrı mesele. Sonra, ee, pardon. Attık. Sonra geldik Konami'ye. Ve bu oyun yamalarında olduğu gibi buraya atıyoruz. Hani bak şu, şurada dört tane klasör var, tamam mı? Bunları da olduğu gibi buraya atıyoruz. Ve yüklenmesini bekliyoruz. Hani bu bilgisayarınızın şeyine göre değişebilir. Ee, bir, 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 bir süre bir sürebilir. İşte hani beş dakika sürer, on dakika sürer, ona bir şey diyemem. Yüklendi mi? Bu, bu, bundan sonra tekrar geri geliyoruz. Part ikiye giriyoruz. Şu I M G klasörünün içindeki dosyaları kopyalayıp bizim I M G klasörümüzün içine atıyoruz. Bitti. Modu kurduk. Bu kadar. Modun kurduk, modu kurduk. Bu, bu kadar. Tamam mı? Modun, modun bütün olayı bu kadar. Ondan sonra geldik ince ayara. Bir ince ayar bir kısmı var. Oyun yamaları kısmına geliyoruz. Tamam mı? İlk olarak bakın oyun yamaları bizim PES on üçün olduğu klasörün içindeyiz şu anda. Tamam mı? Dosya konumunda açtık. Ee, oyun yamaları klasörüne girdik ve gameplay config diye bir say-, şeyimiz var. Buraya giriyoruz. Tamam mı? Önce burada bir, bir iki tane küçük şeyimiz var. Ee, burada PES on üç seçiyoruz. Ben de se-, dur. PES on üç seçiyoruz burada. Tamam mı? Attach diyoruz.
Sonra save diyoruz. Kaydediyor ve bitti. Buradaki işimiz bitti. İlk şeydeki işimiz bitti. Ondan sonra menajer isimli uygulamaya giriyoruz. Burada da aynı. P E S on üçü seçiyoruz. Atak diyoruz. Evet diyoruz. Bitti. Burada da işimiz bitti. Ve geldik şimdi işin en civcivli kısmına. Böyle en sizi ilgilendiren kısma. Oyun yamaları patch mod seçici klasörüne girdik. Açtık, evet dedik. Burası, tamam mı? Burası tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Yani hani buradan istediğinizi modun içine atıp istediğinizi tekrardan çıkartabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış. Bakın hani hani bu, bunlar işte yok suite'ler, stadyum seç-, seçenekleri, yok işte billboardlar, işte oyun plan seçenekleri, işte bu hani oyuncular böyle sahaya çıkarken kapılardan falan geçiyorlar ya, onlar, yani bunlar tamamen sizin hayal dünyanıza kalmış. Ama şöyle bir durum var, bakın bunun altını çizmem gerekiyor. Ee, buraya ne kadar şey koyarsanız oyunuzun açılma hızı o kadar yavaşlar. Yani bunu bilgisayarınıza güveniyorsanız yapın biraz. Ben de hiç ortalı değilim. Çok çirkin görünüyor şu anda. Bak yeni fark ettim ya. Yani neyse. Heh. Ee, yani burası tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ama dediğim gibi bir o kadar da sıkıntılı bir durum. Ne kadar yüklerseniz bilgisayarınız o kadar yavaşlar. Orada bir şey diyemem. Ona yapacak bir şey yok. Ve bitti. Evet, modu kurduk. Bu kadar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz acılar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Ee, videoyu beğenip bir kanala abone olabilirseniz benim için gerçekten çok çok iyi olur. Benim için harbiden önemli bir mevzu kendisi. Ee, bu kadar. Bitti. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.